otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinin dördüncü yıl dönümü. on bir büyükşehir olmak üzere iki yüz elli belediyeyi hep beraber kazandık. Onlar iki bin on dokuzda C H P gelirse sosyal yardımı kesecek dediler. Ancak biz bırakın kesmeyi, sosyal yardımları dört beş katına çıkardık. Çocuklarımızı ne olduğu belli olmayan yapıların yurtlarına onlar mahkum bıraktı. Ancak biz belediyelerdeki yurt sayısını dört kat, kapasitelerini de beş kat artırdık. Onlar yabancı çiftçilere hizmet ettiler. yüz seksen bin yerli üreticimize on altı milyar liraya ulaşan katkılar sağladık. Onlar zeytinliklerimiz dahil yeşil alanlarımızı, deprem toplanma alanlarını imara açtılar. Ama bizim belediyelerimiz dört yılda üç bin dokuz yüz beş yeni parkı şehirlerimize kazandırdılar. Onlar çocuklarımızın güvenle kalacağı kreşler yapmadılar ama biz yaptık. yüz altmış iki olan kreş sayısını dört yüz on dörde çıkardık. Onlar kadın erkek eşitliği fıtrata ters dediler ancak biz belediyelerimizde kadın istihdamını artırdık. Toplamda on dört raylı sistem hattını tamamlayarak hizmete açtık. yirmi raylı sistem çalışmamız da şu anda devam ediyor. iki bin on dokuzda ülkemizde büyük bir değişimi hep beraber başardık. İnanıyoruz ki o gün nasıl bir kışı bahara çevirdiysek bugün yine başaracağız.
Bütün engelleri aşıp halka hizmet etme konusunda olağanüstü çaba harcayan belediye başkanlarımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yerel yönetimlerde bir tarih yazıyorlar. Tarihiniz hayırlı uğurlu olsun diyorum ben.